Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Berry'yi aldım direkt olarak. Ama şeyden almadım, bakın gelin bir dakika. Ee, ben buradan almadım, bu dükkandan almadım. Ben direkt şuradan, şu kredilerden direkt aldım. Ee, dokuz benim bin yüz altmış tane kredim var. dokuz yüz yirmi beşini Berry'ye verdim. Berry ile şu an bir kasalım. on beş rank, on rank falan. Hesabımı Berry'ci yaptım. Berry main'im. Bugünlük bugünlük Berry main olacağım.
Time to turn that frown.
Bana gelme. Ha, tamam, eyvallah. Şöyle. Oğlum menzil ama çok yavaş dolduruyor. Yani ne bileyim. Menzil çok yavaş. Osminlere bana vurma, bana vurma. Ben daha yeni karakterim ama bana vurma. Az önce birinci olmuştum. Sinirlenme bebeğim, sakin ol, calm down baby. <laughs> Biraz quality. Tamam, hadi bakalım. <coughs> Rico'nun hiper şarjı var adamda.
Sweet and sour candy is my
Tabi para ya. Tabii ki ben Berry mal gibi tabii ki sekiz lira vermem. Ha Berry yani destansı çok hak etmiyor ama menzil uzun olsun lütfen. Menzili bir daha sana şey yapın. Brawl Stars yapımcıları söyleyeyim. Oley.
time for candy.
Berry babayı al. Ay şey Nita baba.
Watch out for Mandy.
Ne baba bu da şey baba. Bir tane adam diyordu ya, onun şey.
Sweet dreams are made of
Tamam bay. Buraya küçükken oynarken şaşırdım. Girer misiniz Berry almaya? Siz buradan geçeceksiniz tabii mal gibi. Tabii. Hadi bir beş bin gücünüm olsun artık. Ya hayır ya. Ha doğru, beş yüz basıyordum bunu. Ben bunu alabiliyor muyum? Ha bunu alamıyorduk. Bunu alınca Raf ve takım arkadaşlarım oluyor. Öldür, aferin. Şimdi beni görmezden gel. Sen diğer adamı öldürsen olmuyor mu? Tamam, gazdan giderim ki. Her türlü geberirsin, ben de geberirsin.
Ow! Color me sad.
Bay bay. Oo, buradan gelmedi de oradan gidiyor bir de. Akıllı sanki. Unicorn Power.
Oh, the bitter taste of
Ölecek ki. Öldü. Ama şimdi bizim şeyden kaçmamız lazım.
sweet joy.
Bu griden.
Sweet dreams are made of
Grey. Ben buradayım. Hoş geldin. Hoş buldum. Çok çok hoş geldin. Beni burada görmeden gel.
Beni görmezden gel demiştim sana. Sen Surge'ü başlattın hani beni sevme zaten.
Ain't no valley low enough.
Oğlum bu <laughs> diyor çok değişik ya. Very Az sonra görev de yapacağız ama bir saat olana kadar şey yapalım. Bunu geç. Bu benim yan hesabım. Artık öğrendiniz diye düşünüyorum. Yan, yan hesapta. Burası çok güzel yapmış. Zaten hiç kimse haberi yok. Yan hesabı ben de arkadaşlarım tabii. Lan bu Leon mu açmış? Aa!
No one outshines the diva.
Ha, bu benim kuzenimin hesabı. Bence gayet de iyi bir hesap. Bu da benim kuzenimin yan hesabı. Mükemmel bence. Size bir gün ana hesabımı göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu ne? Oh my gosh, Tara açmış be kardeş. Aa, Frank ile full oynamış ha. Frank hatta King diyor, bu dört yaşında. Bakayım. Otis çıkarmış lan bu. Mandy çıkarmıştı bir ara. Mandy ha çıkarmış. Bayağıdır oynamıyor ya. Aynen baksana. beş gün önce görmüşüm.
We can do this!
bin iki yüz elli dört gün önce gördüm, arkadaşlarım da var, sıkıntı etmeyin. Ya bu Beach adamı da koymazsın ya. Ben de Boom Beach oynarım ama çok haklı.
Unicorn power activate!
Bence bu Berry şey. Bir insan maskotun içine girmiş. Bence. Çünkü kollar oğlum ten rengi ya. Bir de eldiven takıyor. Eldiveni çıkar lan donutlu donutlu. Tamam. Gayet de iyi bir şey. Çak ve şey sıkıntı.
Very nice to
Artık botlar arkadaşlar aşamalı kasıyor. Botlar yeni öğrenmiş. Büyük başarı. Bakın göstereceğim hatta. Bizden gizli bunlar şey yapmış. Haberimiz yok. Artık bot mu sadece o hesabı oluşturduğu yıldan anlayacağız. Gel gel hoppa. Beriyim ben la.
salty, sour, and
Bak ölecek o. Ölür her türlü. O bana zarar vermedi ki. Unicorn Power. Aa, bak nasıl öldürdüm. Bu Barley ile şey Carl'ın karışımı değil mi lan? Görünüşte bu.
in chaos we find our true colors.
Bence evet öyle. Amber'cığım bana vurma. Ben bana vur diye bir şey demedim.
Taste disgrace, sour, Sweet and sour candy is my
Oley. Gider misiniz bayım? Ey bayım, buradan gider misiniz bro? Kaçarım bro. Buradan gider misiniz bayım? Bayım burayı terk edin.
so many emotions.
Eyvallah. Kaçarım ki. Ha benim görünüşüm bul. Hem de öküz. Bekle, evet. Boşuna menzil atmanın gereği yok. Eyvallah. Hadi siz birbirinizle sataşın, bana gelmeyin.
Sweet dreams are made of
Ben daha yeni doğmuş karakterim.
sweet and sour.
Dile bak ya. Sinir oldum. Çak. Çak adam. Çak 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 çak. Bir baş beşlik çak. Çak çak çak. Bir beşlik çak. Çak çak çak. Dibindeyim bak. Aa, benim nerede olduğunu bulamazsın tabi. Oy yendim. Sonunda birinci oldum. Berry ile ilk birinci oluşum K nokta C. Hadi Brawl Pass'te değişsin artık ya. Artık ben canavarlar ve neydi? Bir şeydi. O gelsin. Ben Sprout'un kostüm Sprout alacağım bir daha sıra. Sprout'un bir tane kostümü var ya. Brawl Talk izlediyseniz bilirsiniz. Ha, o klaside geliyordu değil mi? Ben normal. Şu Emz'in ben Brawl Pass kostümünü alacağım ya. Çok iyi.
My candy not for kids.
Yılan Emz. Ben yılan Emz diyorum. Ben bir artık tabii ki Berry'ciyim. Berry Baba Piro. Berry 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 Berry. Berry çok savaş topunda işe yarıyor diyorlar. Bir deneyeceğiz. Evet. Hmm. Berry çok savaş topunda işe yarıyormuş. Berry'nin gücü az, menzil doldurma hızı az. Ama iyi bir karakter mi iyi karakter. Şey atıyor ya kendi şeyini. Dondurma atıyor, o ona güç basıyor, bir de o iyi. Adam öldürmeye çalışırken o çok iyi işte.
War is my canvas. Time to doodle.
Ben öldürdüm, atmayın atmayın atmayın. Adam havada bana geliyordu be.
Here comes an extra scoop of sweet and sour.
Ben niye hiç kimse öldüremiyorum? Tamam, sonunda birini öldürdüm. Bana ver topu. Aferin böyle adım oğlum. Şimdi Griff'cim bay bay. Boşuna ulti adam mal. Allah Allah, ben neredeyim acaba ya?
Ey Allah'ım yarabbim. Şu Gasta Brawler bence şey bottu.
Ain't no valley low enough.
Bir bakmalıyım. Bence bot bu. Evet, bot. Botlar aşamalı kasıyormuş. Ben bir bakayım, bu da bottu. Bakın bu da bot. Oğlum on bin dört yüz karakterde on dört ka- Oha! Ya benim hesabımda sadece bir tane otuz beş rütbe bir karakter var. O da zaten şey ee, Colt, evet. Adam daha on bin kupa on dört karakteri var. Bu az. Senin hesapta aynen sen de botsun. Botlarla karşılaşmışız. Neyse, yendik mi yendik. Savaş topunda gerçekten de işe yarıyor. Bunu onayladım. Savaş topu kasalım. Bence. Videomuz uzun olabilir. Hiç sıkıntı yok. İzleyin bence sonuna kadar. Eğlenceli bir video olacak. O ne ya? He, postacı bro var. He, bence öndekiler bot.
Time to turn that frown further down.
Çünkü botlar da aşamalı kasıyor artık. Yani botlar da aşamalı kasıyor.
Don't look at one.
Koş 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 koş. Beni görmezden gelin bebiler. Hoppa. El Primo.
Time to turn that frown further down. Round salty tears bring
Bye bye.
Bark
Hepiniz bana çarpmak zorunda mıydınız küçük veletler? Ayı bana vurma.
sugarcoat it.
Ama Nita vurmadı ki bana. Nita'nın ayısı vurdu. Nita'nın ayısı artık bir karakter olmalı <laughs> bence.
Here comes an extra scoop of berry.
Nita'nın babaannesi. Gol attı.
Rainbow sparkle. Great.
Tekrar oynamam.
Time for more.
Çünkü evet, tekrar oynayayım aslında. Niye kupa kasmıyorum ki ben? Kupa kasma tek yöntem. Arkadaşlar ben de aslında bir yirmi bin otuz bin kupam var benim de. Bu benim yan hesabım. Hatta bir dakika, bu maç bir iki maç falan yapayım. Kupa kasayım. Supercell'le bağlayayım.
Gonna be a sweet ride. Oh,
Beliyle herkesi öldürdüm oğlum. Bu ne? Herkesi ben öldürdüm.
İşte ağlama.
Sweet and sour, sweet and sour.
Az önceki Barley bence maç yüzünden üzülmeli. Yani üzülmeli. Ya iki bin dokuz yüz gücüm var, mal mısın ya? Allah'ım ya Rabbim, bir de bana karışıyor. Bye bye diyorum. Spike'ı niye öldürdünüz? Ayıp. Büyük ayıplık. Tik bana ne yapabilir kanka?
Oh.
Bu kadar.
In chaos we find Here comes an extra scoop of berry.
Piper küstü. Haha. Lazali Piper, pardon. Lazali abi pardon. Çok özür dilerim. Ha, bunu yapmak zorundayım.
Yummy, gummy, what a dummy.
Ya at işte ya. Öne gideceğini biliyorsun. Ultimin nasıl olduğunu biliyorsun ya.
It's taste.
Yemin ederim mal ya.
My candy.
Gerçekten ya.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of
Bizim takımdaki biri bot. Uçsun siz. Bana kafa yollama. Tikçim. Tik bana kafa yollama. Eyvallah. Yıldız oyuncum. Ye.
ain't no valley low enough.
Bakın Supercell'e de bağlıyım ha. Görüyorsunuz. Supercell'e de bağlıyım. Ben Squad Busters oynarım. Game Beast'te oynuyorum. Clash of Clans oynuyordum. Dum. Bazı inanmayanlar var, o yüzden dedim. O yorumları ben saniyesinde siliyorum. Oyun niye kastı? İnternet mi yok abi? Var.
Let's melt your hopes and freeze you.
Bir yavaşladık gibi bir şey oldu. Bayım lütfen çekilir misiniz bebek?
Disgrace.
Hello. Gol. Rosa yere düştü.
Time to turn that frown further down. Stop messing around. So many emotions.
Ben alacağım. Ağlama. Vurmayın bana, vurmayın.
I was born ready.
Sus lan. Sen Clancy ile konuşursun. Benimle konuşma.
Here comes an extra scoop of
Ben ile Chester benimle konuş.
sweet and sour candy is my yummy gummy, what a dummy.
Çünkü ben Berry'yim. Yupi. Gami, Gami, Gami. Ne diyorsun abi? Piper bana niye vurmadın?
Salty.
Mallık etti herhalde. Ya oğlum şu Hank'ı öldüreceğim yeter. Aa. Lola öldü. Bu şey niye hiç yaşamıyor lan, ben onu anlamadım.
War is my canvas. Time to doodle.
Neydi bir tane? Ha, Chuck niye hiç ya görünmüyoruz biz?
Salty, sour, and
Allah Allah, nerede acaba bu ya? Bulabilen var mı? Ben bulamadım. otuz beş kez aynı ulti açtı. Ve hiçbir işe yaramadı.
Here comes an extra scoop of berry.
Aa, ben tekrar oynaya basacaktım değil mi? Evet doğru. Aa, çok haklısınız. Squad Busters seni sonra oynarız. Şu an seni canım istemiyor. Scan this, through my money, scan this. Üç. Ya şu Brock'un yeni halini bana göstermeyin ya.
Sweet and sour candy is my salty, sour, and sore. I'm not gonna sugarcoat it.
Oy öldürdüm. Ama o da beni öldürdü. Ha, Poco nerf yesin lütfen.
Time to turn up down, go further down.
Nerf yedi mi Poco, ben haberim yok. Allah Allah, nerede acaba ya? Aa, buradaymış. Şu botlar niye bu kadar salak, yemin ederim. Şeye giriyoruz, haberimiz yok nerede olduklarından.
Ain't no valley low enough.
Ne? <laughs>
Rainbows and mayhem!
Bak size o kadar güç basıyorum ki yaptığınız yok bir şey.
Art is pain unicorn.
Oğlum ulti bassana ya. Berabere kalacağız var ya bence.
It's gonna be a sweet ride. Oh, the bitter taste of disgrace.
Al sana. Al sana. Fitness my power. Ya ay ya.
Self-destruction.
Oğlum vuramazdım oradan, gol olmazdı.
Time for more humiliation.
Ya benim ulti niye oto bastım ki ben ya?
Ain't no valley low enough.
Daryl, Daryl niye öyle üst üste ulti basabiliyor, ben onu anlamadım hoca.
Oh, color me sad.
Aldım aldım. Çok güzel ulti attım var ya, bayıldım.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Sweet and sour candy is my
Bak yine unuttum.
Time to spill the tea.
음색 깡패 나가신다. Good for me, bad for you. You should be more careful.
Ben bu hesapta oynadığımda en son Surge vardı.
Get you.
Surge yeni gelmişti bu hesapta oynadığımda.
Turn it to max.
Ama benim diğer hesaplarımda Surge var.
No time, gotta move.
Surge'ü niyeyse bir ara bedava veriyorlar da bana on altın verdiler onun yerine. Çünkü Surge'üm vardı. Hem Mortis de veriyorlar. Oğlum benim Mecha Mortis'e kadar her şey var.
Don't mess with the Zilla.
Godzilla.
I
Now people don't survived.
Flying high as a kite and ready to fight.
Ya şunun şeyini tekrar izleyebilsem ben bir daha izleyeceğim onu.
I'm high, you're low.
Yolo.
Gee whiz.
Hatta taş trollüyle e, Spike gibi el sallıyordu. Şey neydi? Doğu ormana giriyordu. Cordelius şey tot şey yapıyordu.
You win.
Peri Köşk sekiz bit yoktu sanırım.
Oh, honey.
Elf Angelo da yoktu sanırım. Ben öyle hiç hatırlamıyorum ki.
Woo! Snack run!
Fang Ardian. Şunun kopya olması o kadar çok kopya ki. Şu çok fazla kopya. Siber savaş.
Be cool.
Move those feet to the boombox.
Bu şeye benziyor. Bakın neydi? Ha. Bu virüs Charlie şey değil mi? İşte virüs sekiz bit. Şu aşamalı kostümler çok kötü çalındı ya. Oğlum niye çaldınız ki? Eski yeni bir kostüm yapın artık. Bir de mor kostüm yapıyorlar hep. Supercell Make'den hatta bakın mor kostüm yapıyorlar oğlum. Ya yine bak bu, bakın bu kazandı. Ben lanet olsun artık. Sonuçları göster. Ha yine bu kazandı ya. Ben buna vermiştim. Yine bu kazandı. Yine bu mor kazandı. Arkadaşlar Supercell hemen Make'e giriyoruz. Bakın nerede nerede nerede? Ha. Ya bir. Şimdi tamam mı? iki, üç.
Sand Shroud.
Hadi o da da geldi dört. Ha bu da beş.
Oh, did someone here unfollow me?
Yeter oğlum. Gelin kostüm yapın. Hep hep direkt mora boyayın, tamam mı? Alın size kostüm.
In my bed.
Deyin.
This one's on the house.
Her şeyi mora boyayın arkadaşlar. Anlasınlar onlar.
We must fight for peace.
Anlamayacaklar yoksa böyle. Bu ne ya?
Time for a
<laughs>
Oğlum Willow'un niye bu kadar az kostümü var? İnsan bir kostüm Willow'a ekler ya. Baksana iki tane hadi kostüm var. Hadi bunları da saydım dört.
Gave you the creeps.
Hadi bu da beş.
This is fun. The swamp is
Willow'a ayrımcılık bence olmamalı. Willow iyi de bir karakter.
Your pain, my pleasure.
Ama bunun sesini değiştirin ve bu çirkinliğini değiştirin.
Try to keep up.
Emz bence daha güzel olmalı ya. Böyle çok çirkin olmamalı. Çanlani.
You okay?
Değilim. İyi miyim? Ya değilim. Hiç bunu sormana bile gerek yoktu gerçekten. Bu gereksiz bilgiyi verdiğim için teşekkür etmeniz lazım.
Wham bam, here comes Pam. Roll the See ya.
Ha, bu çok iyi kostüm. Bu mük. Bu... Ben Tick'in sinirini çok seviyorum. Kerberos Tick'in bence efsanevi olması lazım. Tabi ne yapalım, bizde de Squad Buster Shelly var.
Demolition is my mission.
Bazda bende hiç kostüm yok.
Time for candy.
Beriyle neyse kastık bence yedi.
Watch out for Mandy.
Çok fazla doksan. Ha bence yüz yapalım. Ben niye hemen çıkıyorum? Ah. Şu Nulls Brawl'da da bir güncelleme gelmedi ya. Ne oluyor? Çıkış ya, tek hesaplaşmaya girelim. Ah be. Ah be. Ya bu eş her yerde. Niye oğlum, bu ikisi bot mu bak? Aa bak. Şey sahipli.
Ain't no valley low enough.
Time to take out the rubbish.
Bak ikisi de aynı anda emoji atıyor. Bunlar kesinlikle kopya kardeş.
One wrong face. Oh.
Oo deli vuruyordu. Eşin faresi Belle'yi öldürüyor. Böyle bir şey yok ya.
Time to turn that frown further down.
Akıncı. Tamam peki. Yani güzel bir isim. Akıncı şey. Uçak. Nerede olduğumdan haberi yok ya. Böyle bir noobluk olamaz.
Ain't no valley low enough.
Şuradan hep.
Oh,
Yıldız oyuncuyum hocam. Yıldız oyuncu.
color me.
Ya.
It's gonna be a sweet ride, babe.
Bir de şey yapıyor bunlar. Dönüyor dönüyor sonra atıyor. Ne oldu lan?
How could
Lan nasıl gol olmadı? Allah ya. Van Dijk gibi yemin ederim. Nasıl gol oluyor oğlum? Dondurma mı engelledi?
Great. Time for more sour candy is my
Sweet
Geliyorlar. Kimler? Geliyor.
Around.
Al gel işte ya.
Time to take out the
Az önceki şeyin aynısını yapmak.
Chaos will find us.
Evet, yüz kupa yaptık.
Let's melt your hopes.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.